yirmi dakikada doksan dokuz iman meselesi öğrenebilirsiniz. Ehli sünnet neye, nasıl inanır ve iman konuları. Ey Habibim ve ashabı, onlar ancak sizin inandıklarınıza sizin gibi inanırlarsa hidayettedirler. Bakara suresi yüz otuz yedi. bir. Allah Celle Celaluhu mekandan münezzehtir. Mekana ihtiyaç duymaz. Allah yukarıda demek doğru değildir. Allah tarif ve şekille de vasfolunmaz. Şura suresi on bir. iki. Allah Celle Celaluhu hayrı ve şerri, dalalet ve hidayeti yaratandır. İşlerin kullardan meydana gelmesi Allah'ın dilemesi, hükmü, kazası ve takdiri iledir. En'am otuz dokuz. Not: Ancak şerre rızası yoktur. üç. Kulların irade-i cüz'iyeleri kendi tercihleri vardır. İradeleriyle sevap ve cezalar kazanılır. Nisa yüz on bir. dört. Ahirette Allah'ı görmek aklen de naklen de caizdir. beş. Kul gücü yetmediği bir şeyle mükellef olmaz. Bakara iki yüz seksen altı. altı. Öldürülen eceliyle ölmüştür. Bıçak, kurşun vesaire sebeptir. yedi. Kul için en iyi ve en faydalı olanı yaratmak Allah'a vacip değildir. Enbiya yirmi üç. sekiz. Mehdi'nin aleyhisselam ismi Muhammed, babasının ismi Abdullah olacaktır. Mehdi aleyhisselam çıktığında başında bir bulut parçası bulunacaktır ki bulutun üzerinde bulunan bir melek dikkat, işte bu, bu şahıs Mehdi'dir, ona uyun diye nida edecektir. Teberani Hakim. dokuz. Kabir azabı haktır. Münker ve nekir meleklerinin sualleri, amellerin tartılması haktır. Kari'a altı dokuz. on. Sırat köprüsü haktır. Meryem yetmiş bir yetmiş iki. on bir. Peygamberlerin, velilerin ve şehitlerin şefaati de haktır. Bakara iki yüz elli beş.
on iki. Cennet ve cehennem de haktır. Şu an mevcutturlar. Ali İmran yüz otuz bir yüz otuz iki ve ebedidir. İçindekilere fena ve yokluk gelmez. Beyin, Beyyine altı sekiz. on üç. Büyük küçük günahlar her ne kadar çok olsa mümini imandan çıkarmaz. Küfre de sokmaz. Helal saymadıkça. Nisa kırk sekiz. on dört. Küçük günahlara azap caizdir. Büyük günahların da affı caizdir. Kul tevbe etmemiş olsa dahi. iki yüz seksen dört Bakara iki yüz seksen dört. on beş. Melekler Allah'a karşı gelmezler. Masumdurlar. Tahrim altı. Erkek ve dişilikleri yoktur. Zuhruf on dokuz. Yeme ve içmeye muhtaç değillerdir. Kur'an-ı Kerim'i Hazreti Ali'ye radıyallahu anh değil de Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam hata ederek indirmiştir demek inkar sayılır. Kişiyi küfre sokar, dinden çıkarır. on altı. Keramet haktır. Evliyanın kerameti ümmeti bulunduğu peygamberin mucizesine dahildir. Veli kerametinde müstakil değildir. Neml otuz dokuz kırk. on yedi. Cemaatle namaz kılmak zorunlu olmadıkça terk edilmesi caiz olmayan sünnet-i müekkededir. on sekiz. Evliyanın en faziletlisi Hazreti Ebu Bekir'dir. Tevbe kırk. Sonra Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali'dir. Radıyallahu anh. Tevbe yüz. on dokuz. Sahabeden hiçbir hakkında hayırdan başka bir şey konuşmak caiz değildir. Tevbe yüz. Not: Hazreti Ebu Bekir'in halifeliğini inkar eden, ona ve Hazreti Ömer'e söven ve Hazreti Hazreti Ayşe radıyallahu anh anamıza zina suçu isnat eden taife, yani Hazreti Ayşe anamıza zina suçu atan kafirdir. yirmi. Fasığın, yani açıktan günah işleyenin arkasında namaz kılmak kerahatle caizdir. Fasığın cenaze namazını kılmak caizdir.
Ebu Davud. yirmi bir. Mukim iken seferde yani yolculukta mesler üzerine mesh etmek caizdir. Not: Şartlarına haiz olmayan çorap üzerine mesh etmek, mesh etmek caiz değildir. yirmi iki. Dirilerin yaptığı dua ve sadakaların ölülere faydası vardır. Buhari, Ebu Davud, Müslim. yirmi üç. Sihir, yani her ne kadar yapılması haram olsa da vardır. Haram olduğuna inandıktan sonra kişiyi kafir etmez. Bakara yüz iki. Nazar, göz değmesi haktır. Kalem elli bir elli iki. yirmi dört. Deccal'in ve Dabbetül Arz'ın çıkması haktır. Ebu Davud, İbn Mace, Teberani. yirmi beş. Hazreti İsa'nın aleyhisselam semadan inmesi ve Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ümmet olması haktır. Nisa yüz elli sekiz yüz elli dokuz. Hazreti İsa'nın aleyhisselam gökten inişi meşhur hadise hadise hadisle meşhur hadisle sabit olduğundan inkar edenin küfründen korkulur. Ali İmran elli beş, Zuhruf altmış bir. yirmi altı. Kahine, müneccime ve falcıya gidip bir şey sormak, itibar etmek ve söylediklerine inanmak da kişiyi kafir eder. En'am elli dokuz. Allah'ın Celle Celaluhu katında kabul olunan tek din Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem indirilen Kur'an-ı Kerim'in açıkladığı İslam dinidir. Ali İmran on dokuz. Not: Allah'a evlat isnat eden Yahudi, Hristiyan ve ateistler cennete hiç giremeyecekler. Müslüman olmadıkça, yani teslis inancını reddedip peygambere tabi olmadıkça, diğer bütün dinlerden beri olmadıkça Müslüman olamazlar. yirmi sekiz. Miraç ve İsra hadiseleri haktır. Miracı inkar eden ehli sünnetten çıkar. İsra'yı inkar eden ise dinden çıkar. İsra bir. otuz altı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta melek, mekandan münezzeh olarak Allah'ımızı Celle Celaluhu gördü. yirmi dokuz. İlk insan Hazreti Adem'dir aleyhisselam. İnsanoğlu maymundan meydana gelmemiştir. Kur'an-ı Kerim'i Kur'an-ı Kerim eksik değildir, değiştirilmemiştir.
Ve değiştirilmeyecektir. otuz bir. Müslümana kafir denmez. Şakası dahi olmaz. otuz iki. Çift dinli olunmaz. İnsan ya Müslüman olur ya kafir. otuz üç. Muska yazıp para alan hoca kafir olmaz. Kanla ayet yazıp Kur'an'ı pis yere atıp ve benzeri büyü yapıp muska yazarlarsa kafir olur. otuz dört. Abdeste, çoraba ve çıplak ayağa mesh caiz değildir. Yıkanmalıdır. otuz beş. Sahabenin hepsini hayırla anmak ve sevmek gerekir. Hazreti Muaviye'yi radıyallahu anh sevmek gerekir. otuz altı. Zina eden, içki içen, hırsızlık yapan helal saymadıkça kafir olmaz. Ancak karşılıklı anlaşarak zina yapmakta bir damla şarap içmekte sakınca yoktur derse kafir olur. otuz yedi. Kesin cehennemliyim demek ve Allah'tan Celle Celaluhu umudunu kesmek inkar sayılır. İnsanı dinden çıkarır. Zümer elli üç. otuz sekiz. Kesin cennetliyim demek ve Allah'ın Celle Celaluhu azabından emin olmak da inkar sayılır. İnsanı dinden çıkarabilir. otuz dokuz. Cenaze evinde ilk üç gün yemek yemek çirkin bir bidattır. kırk. İnsan ya cennete ya da cehenneme girecektir. Üçüncü bir şey yoktur. Üçüncü bir yer yoktur. kırk bir. Nazar boncuğun nazar boncuğunun kuruduğuna ina-, inanarak takmak haramdır. kırk iki. Hırsızın elinin kesilmesi, kesilme cezası Kur'an'da ayetle sabittir. Maide otuz sekiz. kırk üç. Miras alırken ölenin çocuklarından erkeklerine iki hisse, kızlara bir hisse verilmesi ayetle sabittir. Nisa yüz yetmiş altı. kırk dört. Hiçbir kul ibad-, ibadetten muaf olabileceği bir makama ulaşamaz. Hicr doksan dokuz. kırk beş. İnsana secde edilmez. kırk altı. Doğa olaylarını Allah yaratır. Doğa ve tabiat ana diye bir şey yoktur. kırk yedi. Oy kullanan kafir olmaz. kırk sekiz. Reenkarnasyon. Yani insan öldükten sonra ruhunun başka bir bedene geçiş, geçiş inancı inkarcılıktır. kırk dokuz. Amca, dayı, hala ve teyze kızlarıyla evlenmek helaldir. elli. Namazda küçük taşa secde edilmez.
elli bir. Allah'ımız Celle Celaluhu insanların kalplerinden geçenleri, kainattaki yaprakların sayısını, çiçeklerin, kumların adedini, denizin damlalarını, kimin kiminle evleneceğini, her şeyi bilir. elli iki. Kur'an-ı Kerim'le, şeriatle yönetilmeyen devletle çalışan bütün Müslümanlar, memur, polis, hakim ve benzeri inanılması gereken meslekleri inkar etmedikçe kafir olmaz. İnanması, inanılması gereken meseleleri inkar etmedikçe kafir olmaz. elli üç. Namaz beş vakittir. Üç vakit değildir. elli dört. Kadın hayızlı yani adetli namaz kılamaz, oruç tutamaz, Kur'an okuyamaz, Kur'an'a dokunamaz, camiye giremez, eşiyle cima edemez. Yani bir yakınlaşma yapamaz. Ramazan orucu farzdır. Muharrem ayı orucu ise sünnettir. elli altı. Şehitlik sadece Müslümanlara mahsustur. elli yedi. Devletten maaş alan imamların arkasında namaz kılınır. elli sekiz. Tarikat, rabıta şirk değildir. Tasarruf, tasavvuf dinimizde vardır. Şu anki İncil, Tevrat, Zebur tahrif edilmiştir. Amel edilemez ve okunamaz. Ancak Tevrat ve İncil'in Allah Celle Celaluhu'dan gelenin, gelenine inanmak şarttır. altmış. Cennete girmek amellerin karşılığı ile değil, Allah'ın Celle Celaluhu'nun fazlı iledir. altmış bir. Cinsi münasebette ters ilişki makattan yani arka yoldan yaklaşmak haramdır. altmış iki. Peygamberler, Peygamberler aleyhisselam günah işlemezler. İsmet sıfatı vardır. altmış üç. Güçlerine, güvenlik güçlerine, askere, polise kurşun sıkmak haramdır. altmış dört. Allah Celle Celaluhu dostları, evliyalar günah, günah işlemesi mümkündür fakat uzaktır. altmış beş. Sırat Köprüsü, Havz-ı Kevser, amel defteri, mizan haktır. Sevap ve günahların tartılması haktır. altmış altı. Kabirde azap, mükafat ruhadır. Cehennemde ise hem ruha hem bedenedir. altmış yedi. Peygamberlerin aleyhisselam, aleyhisselam veli zatların yüzü suyu hürmetine hatırına dua edilebilir.
altmış sekiz. Savaş haricinde kafiri, turist, haham, papaz, rahip gibi masum vatandaşı öldürmek haramdır. Not: eşini aldatmak, dolandırmak, borcunu ödememek gibi bazı günahları gerekçe göstererek öldürmek, öldürtmek haramdır. Öldürülmesini helal ve sevap kabul ederse inkar sayılır. altmış dokuz. Bir erkek Yahudi veya Hristiyan kadınla evlenebilir. Müslüman bir erkek. Ama tahrimen mekruhtur. Harama yakın bir mekruhtur. Ateist ve mecusi ile asla evlenemez. yetmiş. Müslüman kadın Yahudi, Hristiyan, mecusi, ateistle evlenemez. Haramdır. Yani İslam dışı hiçbir dini mensuba, dine mensup olan hiç kimseyle evlenemez Müslüman bir kadın. yetmiş bir. Kafirler iyilikleri derecesinde cehennemin en korkunç yerinden az korkunç yerine alınacaklar ama hiç cehennemden çıkmayacaklar. yetmiş iki. İçkili ölmek, intihar etmek, günahkar ölmek tehlikelidir. Ama şahıs olarak cehennemdir, cehennemliktir demek yanlış itikattır. yetmiş üç. Allah şeriatta Allah Celle Celaluhu'nun dini ve yolu demektir. Şeriat Allah'ın Celle Celaluhu dini ve yolu demektir. İnkar etmek kafirliktir. yetmiş dört. Son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Peygamberlik ve Resullük iddia etmek kafirliktir ondan sonra. yetmiş beş. Deccal çıkacaktır. Televizyon deccal değildir. yetmiş altı. Altının her türlüsünü er, erkeğin takması haramdır. yetmiş yedi. Haram bir işe başlanırken besmele çekmek haramdır. İnsanı dinden çıkarabilir. yetmiş sekiz. Zamanların ve mekanların fazileti haktır. Ramazan, Recep, Şaban, Muharrem, Arefe, bayram günleri, kandil geceleri, Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere, Mescid-i Aksa gibi. yetmiş dokuz. Hazreti Ali radıyallahu anh ile Hazreti Muaviye radıyallahu anh, anh arasında meydana gelen olaylar bir içtihat meselesidir. Tenkit etmemiz caiz değildir. seksen. Zinanın cezası evli ise recimdir. Taşlanarak öldürülmesi. Bekar ise yüz sopadır. seksen bir. Peygamberler aleyhisselam masumdur. Günahlardan korunmuştur. Hanımları da mahfuzdur, temizdir. seksen iki. Kur'an'a abdestsiz, abdestsiz dokunmak haramdır. Kaza namazı kılmak farz. Teravih namazını kılmak sünnettir.
Kaza namazı olan bir Şafii sünnet namazı kılamaz. seksen dört. Kafirlerle diyalog sadece İslamiyet'i anlatmakla olur. Hristiyanlık ve Yahudiliğin batıl tahrif edilmiş olduğunu anlatarak diyalog kurulabilir. Ama İslam'ı anlatmadan siz de haklısınız, siz de cennete girer, gireceksiniz diyerek diyalog olmaz. seksen beş. Türkiye'de cuma namazı kılmak farzdır. Çünkü Türkiye Darul Harp değildir. seksen altı. Kur'an-ı Kerim'i tefsir olmadan sadece mealle anlamak mümkün değildir. Mealle hüküm verilmez. Tefsir okumak lazım. seksen yedi. Bir adamın ev, evlenip birlikte olduğu kadının başka kocasından olma kızıyla, yani üvey kızıyla evlenmesi haramdır. Nikah olmaz. Ama adamın başka kadından olma oğlu o kızla evlenebilir. Yani namahremdir. seksen sekiz. Evliyalar peygamberlerden üstün değildir. seksen dokuz. Cennete girdikten sonra ebediyen hiç çıkılmayacak. doksan. Yezid zalimdi ama Müslümandı, lanetlenemez. doksan bir. Öldükten sonra bedenle ve ruhla dirilip hesaba çekileceğiz. doksan iki. Tesettür farzdır. Ahzab elli dokuz. doksan üç. Haremlik, selamlık Kur'an'da vardır. Kadın ve erkek ayrı olması yani. Nur suresi otuz bir. doksan dört. Sakal-ı şerif, hırkayı şerif ve türbe, türbe ziyareti caizdir. doksan beş. Üç şey adamı dinden, imandan çıkarır. doksan altı. Hafife almak, cehennemde yanarım ne olacak? Namaz kılmasak da olur, oruç tutmasak da olur vesaire gibi kelimeler kullanmak. doksan yedi. Alay etmek. Namazla, Kur'an'la, ezanla, sakalla, imamlıkla, cennetle, cehennemle. doksan sekiz. İnkar etmek, namaz, hac, zekat, oruç vesaire. doksan dokuz. Mezhepsizlik dinsizliğin köprüsüdür. Dört hak mezhep vardır. Hanefi, Hanbeli, Şafii, Maliki. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun.